Peki e, yeni zaman mizahşörü diyeceğim galiba sana.
Mizahşör.
Mizahşör. <laughs> Yeni zamanın e, gerçekten bence önemli e, mizah insanlarından birisin yani.
Estağfurullah.
Ne yapacaksın bundan sonrasında? Neler var?
Film yapacağız herhalde. Bir tane çok istiyoruz yaza.
Gene Kerem'le mi yazıyorsunuz?
Ee, Kerem'le yazabiliriz. Cem'le bir planımız vardı daha önce, Cem Gelinoğlu ile bir iş yapmak. Belki onu artık hayata geçirmenin zamanı gelmiş olabilir bu yaz.
Hı hı.
O da bir tane film yapacak yazdan önce, Nisan aylarında.
Evet.
Onu bitirince belki ona başlarız. Bir tane daha bir küçük böyle butik bir iş yapmak istiyorum. Bir Karşılaşmalar diye bir hikayem var.
Evet.
Ee, onu belki şimdi görüşüyoruz. Belki onu yapacağız.
Tamam.
Yine Müşfik Bey'le çalışırız orada da herhalde. Ee, böyle sıraya dizdim. Ben hep bu konuda disiplinim hep şeydir, Almandır benim. Hani şu hazır, bunu yapacağız, sırada bu var. Yani her fikre böyle atlayıp geliştirmeye çalışmam. Hani bir tanesinde yükseldiysek hadi birlikte yapalım.
Tamam.
Kim olur bunda? Ceyda olur, o olur, bu olur. Arkadaşlarımız hepsi işte oyuncular, tanıdığımız, bildiğimiz, takım arkadaşı olduğumuz insanlara hemen gönderelim, hemen yapalım.
Ben olmazsam artık arıza çıkartırım, haberin olsun.
Sen çok büyük arıza çıkaracak gibisin bakışlarında.
Çok bak görüyorsun değil mi?
<laughs>
Yani bu, bu planların hepsini arkadan geçeyim.
Ya sen benim Instagram'ımda bile oynayacak gibisin şu anda yani.
Evet, şu an ben buna çok e, arkadan geçeyim falan.
Orada bana bir tane videoda falan.
<laughs> üç iki bir kayıt diyeyim, sesim çıksın arkadan falan şeklinde.
Ya çalışacağız tabii ki balım. Çalışmaz mıyız? Çok güzel işler yapacağız. Yani Allah sağlık versin.
Ben galiba şuradan da sana e, e, tutkuyla beğeniyorum yaptığın şeyleri. Seninle bir şey öğrenme fikrini de ben çok sevdim. Çünkü biraz kapalı olduğumu fark ettim ben meselelere, yeni fikirlere, yeni biçimlere. Tedirgin ve kapalı.
Korkutuyor haklı olarak insanı.
Evet, yani belki Yeşilçam Sokağı'ndan, Osman Seden'den başladığım için hikaye olabilir. Yani Osman Seden'le çalışmış insanım ben yani.
Olabilir.
Hani tabii ben film çektim Osman Seden'le.
Osman Seden'le.
Rahmetli vefat etmeden önce ben Osman Seden'in yönet, yönettiği filmde oynadım yani.
Ceyda.
Evet.
E o zaman böyle görünemezsin. Bu çok <laughs> dolandırıcılık artık bu.
otuzuncu yılıma gireceğim. Tabii.
Kaç, kaçıncı yılın?
Tabii otuzuncu yıla giriyorum. Yani şöyle bir zamandan geliyorum ben. Oyuncuların ikisi de kameraya dönük repliklerini verir ve hani evet artık seninle olmak istemiyorum ama arkadadır oyuncu yani.
Aa, arkada da oyuncu.
O da kameraya doğru.
Böyle bakarak.
Hani oradan geldim ben.
Aa.
Dolayısıyla benim o Prens stüdyosuna girip ya batacağız ya çıkacağız ama anla yani.
<laughs> O kaygımı anla diyorsun yani.
Hem kendi adıma bundan çok gurur duyuyorum o yüzden bu aşamalardan.
Duymalısın. Duymalısın da.
Ama bu senin sayende olmuş olduğu için sana daha hayranlık duyuyorum. Yani çünkü yani çok daha bu konulara açık ve daha rahat çalışacağım bir oyuncu seçmek de ihtimalin vardı. Ben böyle kendimi şanslı hissediyorum o yüzden. E, ve hep böyle ne yazacak? Başkasına da güvenemem ki, yapamam yani bu meselede.
Sen yani buradasın diye değil, bunu her yerde söylediğim için çok rahatım. Ee, sen hem çok iyi bir oyuncu olmanın yanı sıra çok iyi de bir insansın.
Teşekkür ederim.
O yüzden de iyi insanlar iyi insanlarla birlikte güçlenmeli, büyümeli ve bir büyük ordu haline gelmeli.
Evet. Bence de.
Çünkü başka türlü e, baş etmek mümkün değil kötülükle.
Kesinlikle. Galiba.
O yüzden Tatlı tatlı birlikte ürettiğimiz her şey benim için çok kıymetli. İki sezon, üç sezon, beş sezon, Sion yani.
İnşallah. Sion ya, seviyorum.
Kraliçe Sion.
Sion'u çok seviyorum.
Canımız.
Vallahi billahi. Ya iyi ki varsın. Yani e, iyi ki futbolcu olmamışsın.
Estağfurullah, sen öyle.
<laughs>
Yapamazdım.
Yok olmaz.
Yok. Öyle antrenman saatleri falan olmaz öyle.
İyi ki olmaz.
O, olacak iş değil yani.
Sıkılırdın. Olmamış, iyi olmuş.
Antrenman çok yorucu bir şey ya.
Peki en son intikam şiiri kime yazdın Giray?
İntikamı nerede bıraktım?
Nerede bıraktın?
Ee, öğretmenime yazmıştım gene lisede falan.
Gene mi ya? Gerçekten mi?
Ama o tehdit notu gibiydi artık yani <laughs> şiir gibi değildi.
Babanınki de tehdit notu zaten.
Evet, babamınki direkt tehditti de. O da öyleydi. Ya o benim canım çok yakmış bir öğretmenim vardı benim lisedeyken. Ee, konservatuvar sınavları öncesi beni böyle sınıfta bırakıp diplomamı alamadığım için sınava giremediğim bir öğretmenimdi o.
Efendim?
Bıraktı ve Ankara'ya kızının yanına taşındı emekli olup falan. Görüşemedim bile. Bir şey de yok ortada. Bir haksızlığını yüzüne söylediğim için sinirlenmiş. Böyle sıfır sıfır iki tane sözlü notu verip beni bırakıp, lise üçteyiz. Ben konservatuvara gireceğim sınavlara. Beni bırakıp emekliliğini verip belgesini verip Ankara'ya kaçmış İzmir'den falan. Ya kaçmasa ne yapacağım kadıncağıza da yani.
Ben buna destan yazarım. Ben buna destan yazarım, şiirle bırakmam.
Onun bir öğrenmiştim evini. Şey, Ankara'da kızının yaşadığı evi böyle küçük bir not göndermiştim. Hani tehdit falan değil yani. Ama şey demiştim, bir gün göreceksiniz, bir gün izleyeceksiniz. Size rağmen başaracağım falan gibi bir şey göndermiştim. Allah ömür versin, yaşıyordur inşallah. Böyle saçma şeyler yaptık ama o da biraz...
Ama bu karşılıklı bir saçmalık olmuş.
Çünkü biliyordu. Oyunculuk istediğimi, oralara gideceğimi biliyordu. Yani böyle bıçakladı yani, yani durup dururken.
Aa, bu olmaz.
Ama Allah ömür versin, inşallah tatlı tatlı hayatı devam ediyordur.
Şiir
Kimseye yani bir şey beğendirmek için yapmadım da o şeyi.
olmaz.
Ama üzüldüm.
Evet, bu üzücü olmuş.
Çok hayal kuruyorsun çünkü okul bitiyor, hani bir şey olacak falan.
Bir de lise sonsun ya.
Tabii.
Peki şiir yazıyor musun?
Yazmıyorum artık.
Hadi be.
Şiire mesafeliyim artık.
Sevgiliye yaz ya.
Yok. Şiir yazmıyorum. Artık şiire çok yabancılaşmış.
Yazarsın ya.
Çocukken daha tatlı geliyordu da şimdi bulutlar falan.
Gerçekten.
Yani öyle şey olamıyorum.
Bulutlar diyemezsin de.
<laughs> Ya ne yapsam bulutlara geliyor iş, yağmura, sevgiye falan.
<laughs> Bulutlar.
Yani komik geliyor artık şiir bana.